Çıkar bakayım ulan elini cebinden. Utanmıyor musun babandan para saklamaya? İt!
Baba, vallahi okul harçlığım.
Sus! Okul harçlığıymış. Bu kadar parayla kim okula gidiyor? Namussuz! Kızım, yavrucuğum, ver bakayım, o koca elmayı tek başına yiyemezsin. Al bakayım. Al sen de, yarım yarım yiyin, hadi bakayım.
Nereye gidiyorsunuz?
Televizyona!
Bu saatte olmaz.
Olur olur. İkiniz aynı yere gitmeyin, ayıp. Sen memurlara git. Kızım sen de Makbule Hanım'a, hadi bakayım. Bırak gitsinler. Biz de baş başa kalırız. <laughs>
Bir televizyon bile alamadık.
Alırız. Şu borcu bir ödeyelim. <laughs> Ayı! <laughs> Cilveden bile anlamıyorsun. <laughs>
Hala uyuyor miskin herif. Seyit! Kalk lan! Kalk! Kalk!
Allah, ne oluyor ya? Harp mi çıktı?
Uyan uyuşuk herif, uyan!
Uyku uyumuyor bu herif.
Ha.
Pantolonum nerede?
Ha, gözünün önünde!
Seyit!
Kalktım bayım! Boncuk!
Kapıcı bu saate kadar uyur mu?
Şşş, kalk ulan İbo! Kalk kız! Şşş, kalk, kalk kızım, içtima yapacak, koşun! Emret bayım.
Saat kaç be?
Beş buçuk altı falan.
Bundan sonra tam beşte kalkılacak.
Baş üstüne efendim.
Şu haline bak! Ben senin yaşındayken yerimde duramazdım.
Ben de duramıyorum efendim.
Dur lan! İnsan bir günaydın der.
Boncur desen ulan.
Boncuk!
Bakın, dinleyin. Bundan sonra...
Boncur deyin bakayım.
Boncuk! Boncuk!
Aferin.
Bundan sonra erken yatıp erken kalkacaksınız. Saat beşi çeyrek geçe mıntıka temizliği bitmiş olacak. Kapı önünde çöp istemem. Saat beş buçukta kazan yakılmış olacak, anlaşıldı mı?
Ne oluyor yahu? Sabaha kadar nöbet tuttuk, şimdi yattık, insaf birader!
Affedersiniz doktor bey. Ne bağırıyorsun o kadar ulan? Kulağımız duyuyor. Bak adamcağızı uyandırdın.
Askerliğim aklıma geldi de heyecanlandım bayım.
Ben seni adam etmesini bilirim.
Baş üstüne.
Her saat başı bana görüneceksin. Kapının önünden ayrılmak yok. Çişe bile giderken haberim olacak.
Baş üstüne.
Kendine çeki düzen ver, her gün tıraş olacaksın.
Baş üstüne.
Hadi bakalım iş başına.
Esneme lan, hadi bakayım herkes iş başına. Hadi! Yürü lan hadi!
Seyit, Übeyt Bey'e selam söyle, senetleri bugün bankaya yollasın, olmaz mı?
Birazdan ben geleceğim müdür bey.
Eyvallah. Hoşça kal şekerim.
Lan bu da acayip adam ha. Karı gibi el sallıyor. <laughs> Bana bak İbrahim, yollarda eğlenme tez gel, hadi bakayım. Hoş geldin Selma Hanım.
Hay Allah razı olsun be Seyit Efendi, kollarım koptu.
Hayrola sabah vakti, enişte yok mu?
Yok ya, boynu altında kalsın eniştenin.
Hmm.
Ayrıldık.
Vah yazık!
Bir merhaba yok mu?
Hoş geldin kızım.
Aman da kim gelmiş anneannesine?
Temelli geldik baba.
Anladım kızım. Girin de içeride konuşalım.
Seyit!
Ne?
Boşanmış mı?
Ulan ne çabuk duydu be! Adamın başında beş nüfus vardı, yedi oldu! <laughs> Ne istemiştiniz?
Übeyt Bey'i arıyorduk.
Borç para mı alacaksınız?
Yok canım.
Anladım, işletecek paranız var.
Kiralık daireye bakacaktık.
Ha, o başka. Hayır, Übeyt Bey deyince şaşırdım. <laughs> Tanır mısınız Übeyt Bey'i?
Biraz.
Güzel. Kiralık daire en üst katta, möbleli. Kirası da peşin. Beş bin lira. Masraf hariç ama.
Önemli değil.
Üç aylık da peşin.
Şu daireyi görsek önce.
Yanlış anlamayın, ben önce söyleyeyim de... bizi ne diye beş kat çıkarttın diye... sonra söylenmeyin, tamam mı? Buyurun gezelim. Çoluk çocuk var mı?
Yok, yalnız ikimiz.
O iyi işte. Bak şurada iki odanın içinde tam yedi kişi oturuyor. Siz çıkın, ben hemen geliyorum. Yöneticiye saat başı görünmemiz icap ediyor da. <laughs> Baban yok mu?
İçeride. Bana bir Marlboro bulsana.
Aman sus, beni mi kovduracaksın?
Bulmazsan yandın asıl.
Birazdan getiririm.
Kim o?
Benim bayım.
Yakanı ilikle.
Sahi, çok affedersiniz.
Söyle.
Hiçbir vukuat yok bayım. Übeyt Bey'e kiracı geldi, daireyi gezecekler, yukarıda bekliyorlar, yanlarındayım. Hiç merak etmeyin.
İyi. Bana neden söylüyorsun?
Çok affedersiniz. Çişe gitsem bile bana bildireceksin demiştiniz de.
Çok zengin sayılmaz moruk. On milyoncuğu var.
Bu yaşta ne yapacak o kadar parayı? Biraz da biz yiyelim.
Bütün iş kapıcıda. Çabuk tavlamaya bak.
Kaçar mı elimden?
Pardon. Kusura bakmayın, beklettim biraz. Parolamız. Übeyt Bey herkese kapısını açmaz.
Seyit!
Benim Übeyt Bey! Daireye kiracı geldi.
Bir dakika.
Kefil isterse beni gösterin.
Peki olur.
Kefalet ücretlidir ama.
Ne kadar?
Beş yüz liracık.
Hı hı.
Allah bereket versin, bu iş oldu bilin. Übeyt Bey benim sözümden katiyen çıkmaz.
Evet, siz mi talipsiniz?
Evet efendim. Eşim ve ben.
Eşi ve karısı, çocukları yok.
He? İşiniz?
İçişleri Bakanlığı'nın emrinde çalışıyorum.
Biraz yüksek konuşun, anlamıyor. Sağır sağır.
Öyle mi? Özür dilerim beyefendi. İşim çok gizlidir. Eşimle yurt dışındaydık, yeni geldik.
Anla işte canım. Beyefendi söylemiyor ama polis, polis.
Aman çok rica ederim aramızda kalsın.
Müsterih olun beyefendi. Seyit size kira şartlarını söyledi mi?
Evet efendim.
Eh, daireyi gezin, beğenirseniz mukaveleyi Seyit Efendi ile hazırlar, bana getirirsiniz. He, kefiliniz var mı?
Var beyefendi.
Ha, pekala, hayırlı olsun.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Bir şeyler oluyor.
Çok teşekkür ederiz Seyit Efendi.
Bu evde çok rahat edersiniz.
Hı hı, öyleye benziyor. Sen nasıl buldun?
Harika.
Çok konforludur canım. Her bir şey lüks.
Hı hı.
Übeyt Bey'in hanımı bu dairede öldü. O günden sonra adam kapattı kapısını, hiç uğramadı.
Koltuklar nefis.
Dünyada eşi yokmuş bu koltukların. Çok da sağlam. Tavsiye ederim. Memnun kalacaksınız.
Anne! Patla! Kız akşama kadar çenen boş durmuyor senin. Çikneti biter kofret, kofreti biter çokonata. Yürü lan!
Güle güle oturun.
Teşekkür ederiz. Aman temizliği bitirin biz gelene kadar.
Hiç merak etmeyin.
Tuttular mı?
Tuttular. Ben böyle yağlı müşteri görmedim. Adam şeyciymiş.
Seyit! Neciymiş, neciymiş?
Sana ne be karı, neciyse neci. Ona da atladı.
Aa, evladım, çatlatacak mısın beni merakımdan? Sana bir şey sorduk.
Tüccarmış, tüccar! Sen ne dikiliyorsun burada?
E, acık hava alıyorum, canım çıktı işte.
Hava almanın sırası mı lan? Ev temizlenecek. Akşama geliyorlar, durma koş bakayım.
Aman, bıktım canımdan vallahi!
İbrahim oğlum, aşağı in, apartmanın temizlik malzemesi var. Oradan biraz yürüt, anana götür, hadi bakayım. Aman çıkarken dikkat et, albaya yakalanma oğlum.
Her şey umduğumuzdan kolay oldu.
Şanslı karıyımdır ben.
Bütün iş o anahtarlarda işte. Seyit'i uyutacaksın. Moruğun evde olmadığı bir gün ben cup dalacağım içeri.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Ne o Seyit albay yönetici olalı beri it gibi koşturuyorum bakıyorum.
Lan oğlum, siz bir aya kadar görün bakalım kim kimi koşturuyor. <laughs>
Görürük.
Aç bir kral bira.
Yok be.
Sen Seyit'i ne sandın? Soğuk rica edeceğim. Lütfen Efes.
Rüşvet mi istiyorsun yoksa?
Rüşvet aslanım, sana müşterinin hasını getiriyoruz.
Hadi hayırlısı.
Übeyt Bey'in dairesini kiraladık. Möbleli diyerekten bir kazıkladım ki beş bin, masraf hariç. Übeyt Bey'e dört bin vereceğim. Öteki bin lira ne oluyor? O da benim. <laughs>
Ne iş yaparmış?
Söylenmez, gizli iş, gizli.
Pezevenk mi?
Gizli diyoruz oğlum. Bu devirde gizli pezevenklik yapan kaldı mı?
Neyse canım, hayırlı olsun.
Amin cümlemize canım. Mithat Bey'in hesabına yarım kilo kaşar, yarım kilo zeytin, bir kangal sucuk, hadi bakayım.
He. He. Peki olur.
Dur bakayım.
<laughs> Sabah kahvaltısına.
Sen yolunu bulmuşsun oğlum, yürü.
Dur bakayım. Biraz da zeytin dök şuraya. Tamam canım. Yaz müdüre, ay başına üç gün kaldı. Ya Haydar, şu bizim memur Ferit'i idare et. Onun hesabından bir yüzlük sil, doktora yaz. Herif parayı nasıl olsa kürtajdan kazanıyor.
Olur olur.
Hadi bana müsaade.
Zıkkım çıksın be! Ay kollarım koptu be, bu ev iki ayda temizlenmez ha! Ay! Hah.
Kocan nerede?
Kocam da çıksın! Sözde bakkala gitti, bunca işi başıma yıktı!
Hırsızlar! Apartmanın temizlik malzemelerini ne hakla